Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoyla yeniden karşınızdayız. Ee, bu geceki N B A maçlarıyla ilgili yine hazırlık maçlarının artık son günleri oluyor. Ee, N B A'nin açılışına, normal sezonun açılışına çok az kaldı. Daha birkaç maç, on altısına kadar hazırlık maçı var. Tabii ki o zamana kadar da, e, video çekmeye çalışacağız elimizden geldiği kadarıyla. Ee, bu geceki video on dört Ekim iki bin yirmi bir tarihli N B A videosu olacak. Yine yedi maç var toplamda, dört maç aralarından seçtim. Onlara biraz yorum, biraz tahminlerimi size vereceğim hızlı bir şekilde. Video fazla sürmesin diye kısa kısa değineceğim. Ee, son yaptığımız on iki Ekim videoda, e, maçlara girmeyeceğim. dörtte iki tutturmuş olduk. Yani başarılı olamadık diyebiliriz. Ee, bazı maçlar enteresan bir şekilde altta kaldı. Ama bu son hazırlık maçlarında genelde artık, e, fazla sayı atmaya bakmıyorlar. E, oyuncuları korumaya bakıyorlar ve bazı oyuncular oynamıyor. Yani ilk beşte oynayan normalde oyuncular bazıları oynamıyor. Çünkü normal sezon öncesi kimse sakatlık yaşamak istemiyor. Genelde daha fazla yedek ağırlıklı oynandığı için tabi bazen üstlere gidemiyor bazı maçlar. Son çeyrekler özellikle, e, yedek ağır-, ağırlıklı üçüncü takımla bile çıktıkları için çok az sayıda kalma durumları olabiliyor. O yüzden, e, genelde, e, tarafa gitmek biraz daha mantıklı olabilir buralarda ama taraf da artık garanti değil. E, çünkü belli olmuyor, tarafta da kimse, e, fazla kazanacak kazanmayacak diye bakmıyor. Oyun sistemini yavaş yavaş oturtmaya bakıyor. Ama biz yine de, e, seçtiğimiz maçlardan tahminleri vereceğiz. E, fazla, e, girmeyin, yani fazla basmayın bu tür maçlara. Artık son hazırlık maçları olduğu için herkes dediğim gibi normal sezon için riske girip sakatlık yaşamamak için değişik oynuyor. Fazla basmayın, düşük seviyelerde oynayın, iyi bir şekilde oynayın. İlk maçımıza geliyoruz. Bu akşamki maçlardan bir buçukta Türkiye saatiyle başlayacak olan Charlotte Hornets Dallas Mavericks maçı. Burada Dallas'ın ne kadar, e, Doncic ile oynayacağını, Porzingis'le oynayacağını bilmiyoruz. Ama büyük bir ihtimalle oynamayacaklar gibi gözüküyor, dinlendirilecekler. Charlotte Hornets ise kendi evinde tabii ki birkaç maç oynadı, kazanamadı. Kendi evinde bu maçı kazanmaya çalışacaktır. Ve, e, seyircisinin önüne ilk beş olabilecek LaMelo Ball, işte Gordon Hayward, e, gibi oyuncuları oynatması bekleniyor. Terry Rozier gibi. E, o yüzden burada Charlotte, tabii ki Charlotte'dan da yine fazla sayı bekleyebiliriz. Kazanmasını da bekleyebiliriz eğer Dallas, e, tabii ki yedeklerle çıkarsa. Ama Dallas yedeklerle de çıksa fazla sayı bulabilen bir takım. Hücum, e, Jalen Brunson bile hücum oynayan bir takım. Yani Marjanovic bile üçlük at, atmaya başladı gibi diyebiliriz. Yani o yüzden burada ben size tavsiye edeceğim şey iki yüz on sekiz e, sayının üstü. Charlotte Hornets de kendi evinde iyi bir maç çıkartıp sezon öncesi bir yüz yirmi sayılara ulaşma durumu var. Dallas her şekilde yüzün üstüne çıkar diye düşünüyorum. O yüzden burada size öneriyorum bir yetmiş orandan iki yüz on sekizin üstünde toplam sayı bareminin aşılmasını. Geliyoruz ikinci maça. İkinci maçta Indiana Pacers Memphis Grizzlies'i seçtik. Memphis Grizzlies'te bu maçta büyük bir ihtimalle e, Ja Morant, Jaren Jackson ve Dillon Brooks üçlüsü oynamayacak gibi gözüküyor yine. E, daha yedek ağırlıklı çıkmaları bekleniyor. Indiana'ya götürüldüler mi götürülmediler mi net haberim yok ama oynamayacaklar gibi gözüküyor. Indiana Pacers ise kendi evindeki bu son hazırlık maçlarında kazanmak isteyecektir. Kendi evinde oynanan sezona iyi bir giriş için kendi evinde seyircisi önünde coşup e, takımını iyi bir şekilde lanse edip gösterecektir. Tabii ki Caris LeVert sakat, e, e, başka sakat oyuncular da var, onlar oynamayacak ama Malcolm Brogdon, Sabonis, Myles Turner, e, Justin Holiday gibi oyuncular oynayacak. E, o yüzden burada tabii ki favori Indiana Pacers olacak bu maçta. Memphis Grizzlies e, yedeklerle de çıktığı zaman Indiana Pacers ne yapar ne eder bu maçı kazanır. E, tabii ki bu maçta fazla sayı atılmama ihtimali olduğu için burada Indiana Pacers'ın galibiyetini öneriyorum bir otuz orandan. Indiana Pacers bu maçı kazanır bir otuz orandan. Geliyoruz üçüncü maçımıza, Oklahoma City Denver maçı. Oklahoma tabii ki dediğimiz gibi bu yıl yine oyuncularını geliştirecek. Gilgeous Alexander, Lucas Dort'u ve yeni gelen draftlarla birlikte yeni gelen genç oyuncuları geliştirmeye çalışacaktır. Ee, geliştirme oyunu oynayacaktır. Yine Denver'da ise e, tabii ki bu maçta büyük bir ihtimalle yine Michael Porter, Aaron Gordon, e, Jokic gibi oyuncular riske edilmez gibi düşünüyorum. Onlar da yedek ağırlıklı çıkacaklardır. Ama yine de fazla sayı atılan bir maç olmasını bekliyorum Oklahoma Denver maçının. E, hem Denver anlamda yedeklerinde kendini son şansları var, göstersinler ilk beşte ve ilk ikinci beşte ne kadar yer alabilirler diye. Oklahoma da aynı bir şekilde e, ilk beşini göstermek isteyecektir e, bu sezonki e, seyircisi önünde ve iyi bir şekilde fazla sayı atarak kazanmayı deneyecektir. Burada da iki yüz yirmi iki sayının üstünü öneriyorum. Toplam sayı fazla sayı olarak bekliyorum bu maçta atılsın. iki yüz yirmi iki sayının üzerine çıkar bu maç bir yetmiş orandan diye düşünüyorum arkadaşlar. Bunu öneriyorum. Ve son maçımız Utah Jazz Milwaukee Bucks. Bunlar tabii ki iki takım geçen yılın şampiyonu birisi, diğeri geçen yılın Batı'nın birincisi Utah Jazz'la Milwaukee. Tabii Utah Jazz kendi evinde oynayacağı bu maçta büyük bir ihtimalle Donovan Mitchell ilk beşini çıkartacaktır. Donovan Mitchell, Mike Conley, Rudy Gobert, E, Bogdanovic, Royce O'Neale gibi e, ilk beşini deneyecektir. Milwaukee'de tabii ki e, yani Antetokounmpo ne kadar oynar oynasa bile on dakikadan on beş dakikadan fazla oynamaz diye düşünüyorum. Ama yine de diğer oyuncularla birlikte, yedeklerle birlikte yine de bu maçta fazla sayı atılmasını bekliyorum. En azından Utah Jazz bu son kendi evinde son hazırlık maçı olarak görünen bu maçta seyircisini coşturup sezona iyi bir şekilde girmek amacıyla fazla sayılar atıp yüz yirmi sayının üzerine çıkmaya çalışacaktır. Tabii ki Milwaukee'de her zaman yüzün üstüne çıkan bir takım, yedeklerle de olsa. O yüzden burada da iki yüz yirmi üçün üstünde toplam sayı bareminin aşılmasını bekliyorum. bir yetmiş oranda toplam sayı baremini iki yüz yirmi üç üstü. Böyle yaptığımız dört maç tahmininden sonra arkadaşlar öne çıkarttığım ikiliyi size söyleyeceğim. Öne çıkarttığım ikilinin ilk maçı Indiana Pacers Memphis maçı. Dediğim gibi Indiana Pacers kendi evinde en azından kazanmaya çalışacaktır. İlk beşiyle biraz daha fazla dakika süre alıp bu maçı kazanacaklardır. Indiana Pacers bir otuz orandan Indiana Pacers'ın galibiyetini alabilirsiniz ilk olarak ve ikinci olarak biraz da önce de anlattım Utah Jazz Milwaukee maçında iki yüz yirmi üç üstünü alabilirsiniz. Burada fazla sayının atılmasını bekliyorum. Hem daha geç saatte başlayacak olan bu maçta Utah Jazz kendi evinde dediğim gibi hem kazanmaya çalışacak hem fazla sayı atarak kazanmaya çalışacak. Tabii ki fazla defans işlerine girmeyecektir. O yüzden Milwaukee'de fazla sayılar bulma ihtimali olacaktır bu maçta. O yüzden bu maçı da öneriyorum size ikinci olarak iki yüz yirmi üçün toplam sayı bareminin üstü bir yetmiş. Bu ikiliyi yaparsanız iki yirmi gibi güzel bir oran oluşturmuş olursunuz ve paranızı bir şekilde ikiye katlama şansı oluşur arkadaşlar. Üçlü yapmak isteyen burada Charlotte Hornets'in üçlüye bir yetmişten iki yüz on sekiz üstünü de koyabilir. Üçlü yapabilir. Yani Charlotte Hornets Dallas iki yüz on sekiz üstü, Indiana Pacers galibiyeti ve Utah Jazz Milwaukee iki yüz yirmi üç üstü isteyen bu üçlüyü yapabilir. Tabii ki Oklahoma Denver maçı biraz daha tehlikeli ama onun da üste çıkma ihtimali büyük. Ee, bu akşamki videomuz böyleydi arkadaşlar. Fazla uzun sürmesin diye hızlıca kapatmaya çalışacağım. Bizi izlemeye, desteklemeye, arkadaşlarınıza önermeye devam ederseniz seviniriz arkadaşlar. Bizi büyütmeye devam ederseniz seviniriz. Daha çok paralar kazanacağız. Umarız yine bir full çekeriz. Yine bu son hazırlık maçlarında full'le yine iyi bir şekilde size kazandırırız arkadaşlar. Herkese bol şanslar, kupon başarıları. Hoşçakalın. Bay bay.